Tamam. Şuradakine de bir selam vereydik. Abi Serdar Dürsün'e benzemişsin. Saç öyle uzamış. Onun sakalı yok ki oğlum. Ser Allah slap yiyeceğiz dur. Ya kanka dur unuttuk ya. Heh sal. Sergio Ramos yiyeceksin, Sergio Ramos. <laughs> Oğlum bu ne? Abo adam kalmamış lan bizden. Dur. Kaç kilim var? İna inananlar yazsın. <laughs> İki, iki mi aldık? İki aldık. Şov F P S. Uf. Kankam duvar yemeğim. Yarı can kurtulduk. Burada adam var da. Tarasam benim yerim ortaya çıkacak. Buradan ne gelebilir? Geliyor. Bekliyor.
Bakma. Abi. A P ne diyorsun? O buraya bakar şimdi. Güzel, kilimi aldım. Bir tane daha var. Ağzıma ham yaptım. Bey geldi geldi geldi. Dur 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 dur. Bana niye sıkıyorsun oğlum? Bu canlı en mantıklısı bu aşağıdaki göremeyecek. Şuradan direktmen headshot atacağız kanka. Tek kaldım. Şu an buraya kurmam mantıksız. Arkaya kursam teke teklerde daha mantıklı ama risk aldık. Oo! H S attım sandım ama bu da iyi bir refleksti be. Bu da iyiydi. Hakkımı verin, hakkımı. <laughs> Bir an H S'ye sandım ama o da iyiydi refleks. İyi aldık roundu. Oyun dondu. Ne oldu oğlum? Otomatik koşuyor, ne oluyor? Çözünürlüğüm bin iki yüz seksen dokuz yüz altmış. Dostum benim. Uy! Şunu atayım. Bunu da atayım. Asist var mı acaba burada? yüz kırk dört. Ne yapıyorsun kanka?
Ne? Ne oldu şimdi? Kanka daha yeni oynuyorduk ya. Arkadaşlar neden video atmıyorsun falan diye soruyorsanız işte sebebi bu yani. Durmuşum burada. Oynadığım round sayısı gördünüz yani yedi sekiz tane round atmışım. Adam T V istemedi. Adam Vargos istemedi. Direktmen ban attı, kick attı yani. Ne diyebilirim ki? C S videoların devamını istiyorsanız bari siz bana destek verin. Videolarıma beğeni atıp lütfen yorum atarsanız memnun olurum. Özel ayarlarım için de Instagram'dan iletişime geçirseniz oradan, e, haberdar, e, oluruz. İletişim sağlarız daha doğrusu. E, şu anda da canlı yayındaydım. Yine, e, bölündü yani video <laughs> yayın diyeyim. E, neyse canlı yayındayken video sonu yapalım. E, buradakiler de YouTube'a seslensin. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay diyorum. Lütfen beğeni ve yorumları unutmayın. Görüşmek üzere.